Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Öncelikle arkadaşlar güncelleme tam olarak yani beş dakika önce falan geldi. Ben de sizinle birlikte oyuna ilk defa giriyorum. Hem bir tepki videosu olsun, beraber yenilikleri görelim diye bu şekilde yapmaya karar verdim bu sefer. Eksiklerim, hatalarım olabilir. Siz de kendi fark ettiğiniz yenilikleri yorumlara belirtebilirsiniz. Oynayışla ilgili daha farklı bir güncelleme videosu, yani daha ayrıntılı bir video çekeceğim tabii ki. Onunla ilgili de hem oynanış videoları gelecek dostlar. Bu arada bu video işinize yaradıysa lütfen like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak bana destek olmayı unutmayın dostlar. Ee, yeni güncellememizde şöyle e, ana ekran girişi değişmiş öncelikle bir önceki e, girişimde gördüm. Oyuncu yenileme diye bir şey var. iki bin yirmi bir sezon oyuncu listesi güncellemesi yapıldığından bahsedilmiş. Oyuncu güncellemesi tamamlandı diye ilk adımımız bu şekilde belirtilmiş dostlar. İkinci adıma bakacak olursak iki bin yirmi bir sezonu oyuncu listesi güncellemesi, fantezi takımı ayarları demiş. Mbappe, Paris Saint-Germain resmi koymuşlar. Bunlara oyun içinde bakacağız, göreceğiz. Bakalım bunlar ne? Yani logolar. Logoları gösteriyor şu anda bize. Ee, biz herhangi bir tane seçelim normalde ya da ben Barcelona kullanıyorum. Şuradan Barcelona'yı ayarlayalım. Neden yeni logo seçtirdi onu anlamadım. Belki yenilendi diye mi acaba? Evet, formaların yenileneceğinden bahsetmişlerdi. Şimdi formalara bakalım. Özellikle önce Türkiye'den başlamak istiyorum. Bakalım Türkiye'de. Evet, Galatasaray'ın forması yenilenmiş. Evet, Fenerbahçe'ninki de yenilenmiş. E, iki formada Galatasaray, Fenerbahçe yenilenmiş. Beşiktaş'a bakacak olursak onunki de aynı şekilde e, yeni formaları getirmişler. Bu çok güzel olmuş bence. E, şöyle bir Fenerbahçe'nin formasını mesela misafire Fenerbahçe formasını ayarlayalım. Ya da üçüncü formamız Fenerbahçe forması olsun. Şöyle şu formayı seçebiliriz. Yani forma detayı da çok güzel olmuş bu arada. Ben çok beğendim formayı. Bu arada şey de düşünüyorum yeni bir e, içerik olarak dostlar. Yedek bir hesap açarak sadece Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş e, şeyleri takımı kurarak onlarla lig kasmaya çalışacağım. E, hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın hem Beşiktaş'ın en iyi oyuncularıyla oynamaya çalışacağım dostlar. Bakalım neler olacak orada da göreceğiz. Ee, bir de İspanya'dan Barcelona forması bakalım. Evet, Barcelona'nın da yeni forması. Bu arada ben eski formasını çok daha fazla seviyorum. Bu formasını çok beğenmedim açıkçası. Yeni sezon formasını sevmiyorum pek. Hadi şu forma olmuş olsun. Bunu kesinlikle değiştireceğim bu arada. Bir tane de uluslararası bakalım. Hatta İngiltere'den bakalım formalara. Arsenal forması klasik. Chelsea aynı şekilde.
Everton siyah forması güzel gibi duruyor. Leeds United'ınki de fena değilmiş ama bizim beyaz bir forma seçmemiz gerekiyor. Onu da şimdilik City'nin beyaz formasını verelim. Ee, ama dediğim gibi formalara dedikleri gibi yeni güncellemeye getirmişler. Formalarda farklılıklar var dostlar. Evet, teknik direktörleri getirdiğine göre yeni teknik direktörler de getirmişler. Bizim dizilişimiz dört iki dört. Bakalım ona uygun, e, yeni teknik direktörlere. Evet, fazla teknik direktör var burada. Normalinden çoğaltmışlar yani yeni teknik direktörler gelmiş. Ben Lili'ni kullanıyorum şu anda. Onu alalım. O olsun şimdilik, aynen. Yine yeni teknik direktörleri de inceleyeceğim dostlar. Evet, dediğim gibi maaş güncellemesi söylemiştik bir önceki şeyde, güncelleme videomuzda. yüz doksan beşe çıkmış gördüğünüz gibi benim, e, günce-, şu anda yüz doksan güncel hali. Bu arada oyuncu reytinglerimde bir şey var ama herhalde sıfır halleri. Aynen, sıfır halleri muhtemelen. Girelim bakalım. Şeyde çoğalacaktır diye tahmin ediyorum. Takım renklerinden dolayı çoğalacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, fantezi takımı kadrosu onaylandı diye böyle bir güzel bir animasyon yapmışlar ilk on birinizi seçtiğinizde. Evet, oyuncu listesi güncellemesi dedi. Bunu da geçelim. Kulüp takımı ayarları diyor. Ha, bunda da istediğiniz kulüp takımı rengini seçiyorsunuz. Ben Fenerbahçe'yi seçiyorum. Fenerbahçe'nin şu forması fena değil. Ya Barcelona formasını ben çok seviyordum eski, eskisini aslında ama, e, maalesef o formayı değişmiş. Değiştiği için de onu seçemeyeceğiz. Barcelona formasını galiba kullanmayacağım takım Barcelona olmasına rağmen. Bu kulüp takımı ayarlarını yaptırıyor. Burayı ben kullanmıyorum. Onun için buraya hızlı hızlı geçeceğim. Evet, oyuncu listesi güncellemesi diyor. Oyuncu güle-, güncellemesi. Oyuncu değerleri ve maaşları canlı performansa göre değiştirildi. Oo, oyuncu değerleri de değiştirilmiş. Umarım yani benim reytingler <laughs> düşmemiştir. Fantezi takım başarıyla ayarlandı. Weekly League ödülünü yüz F C kazandın diyor. Bakalım şuna bir bakacağım ne demek istediğini, yüz F C kazandın diyor oyun ama kulüp takımı başarılı olarak ayarlandı diyor. Bunu geçelim. Bunlar eski ödüller, şeylerimiz, etkinliklerimiz zaten. Burada bir farklılık yok. Evet, fantezi takımına girelim bakalım. Evet, menüler değişmiş. Gördüğünüz gibi şu şekilde resmi bir ve bir, iki ve iki derece maçı. Arena modunu dedikleri gibi getirmişler. Arenayı inceleyeceğiz şimdi. Önce bir dizilişe gelelim şöyle bir. Oyuncuların reytingine bakayım.
Evet, oyuncu reytinglerinde bir problem yok diyecektim ki e, Semedo bayağı bir düşürülmüş herhalde. Evet, sıfırdan almışlar bunu. seksene indirmişler Semedo'nun reytingini. Yani ben de doksan birli oynuyordu. Şu anda seksen yediye kadar düşmüş. Semedo bana gerçekten problem yaratabilir. seksen yediye düşmüş. Hızı doksana falan indi. Çok memnundum halbuki. Live kartlarının şeyi değişmiş arkadaşlar. Yeni live kartı düzenlemesi gelmiş. Ee, bakalım başka ne yeniliğimiz var. Şu transfer pazarına bir girmek istiyorum. Evet, yeni kart türü diyorlardı. Neymiş bakalım yeni kart türümüz. yirmi bir P L diyor. Şuradan aramadan bakalım yeni kart türümüz neymiş. yirmi bir Premium Live kartları. Arkadaşlar yeni kartımızın ismi türü yirmi bir Premium Live. Ha, Live'ın Premium hallerini getirmişler. E, gayet güzel bence. Hani çok yüksek bir kart türü gelmesin diyecektim de arkadaşlar tek bir tür değil bu arada. Bir sürü kart türü gelmiş. Oo, işte bunlar çok yüksek. Şurada Mesut Özil dikkatimi çekti. Neyse biz sırayla bakalım. Şu yirmi bir Premium Live'dan başlayalım. Oyun bayağı değişmiş bu arada. yirmi Live kartları vardı ya, şimdi yirmi bir Live kartları gelmiş. Öncelikle ilk bunu inceleyeceğim dostlar. yirmi bir Live kartlarında Messi seksen dört, Ronaldo seksen üç diyor, gidiyor. Mesela, e, ben Semedo'yu aradığımda acaba burada var mı? Aynen, yirmi bir Live kartı yetmiş ikili Semedo'nun. Yani çok düşük ya gerçekten. altı level'ı seksen olsa ben de seksen dört seksen dokuza çıkacak. yirmi bir Live kartı Semedo konusunda problem yaşayacağız. Büyük ihtimal bekimizi değiştireceğiz dostlar. yirmi bir Premium Live'a bakalım mesela. Evet, gördüğünüz gibi burada, e, Semedo'nun benim mesela almam gereken kartı bu. yirmi bir Premium Live Semedo seksenli mesela dostlar. Benim önerdiğim arkadaşlar da bunu alabilir. altı level'ı şu anda mesela, e, dört milyon iki yüz doksanmış. Ben bunun mesela bir dört beş level'ını alsam bana yeterli olur. Bunlar yeni geldiği için bu fiyatlar bu arada. Fiyat çok daha yüksek olacaktır. Ondan emin olabilirsiniz. Premium Live kartlarına şuradan Semedo'yu silip tekrar bir göz gezdirelim. Evet, en yüksek Messi var. otuz dokuz milyona doksan iki reytingli dört tane direkt <laughs> teklif gelmiş Messi'ye bu arada. Gördüğünüz gibi şu şekilde Messi'nin kartı var. Ronaldo'nun kartı var. üç tane de Ronaldo'ya gelmiş. Lewandowski'ye gelmiş. Neymar'a gelmiş. Yani bilmiyorum. Çok fazla kart türü gelmiş. Hepsi beraber gelmiş. Nasıl olacak? Kadrolar çok fazla karışacak. Chelsea Ambassador diye bir kart türü gelmiş bu arada arkadaşlar. Yani Chelsea kuranlar için mesela ben Eto'o istiyorum. Eto'o'nun kariyerinde Barcelona var. Evet, mesela bu Eto'o'yu ben istiyordum. Alabilirim yani şu Eto'o'yu.
Takım renginize göre Chelsea Ambassador'da da gördüğünüz gibi en yüksek Lampard, Drogba diye gidiyor. iki milyarlardan başlıyor bu arada. Başka bakalım. Yani Chelsea kurmak isteyen arkadaşlar sadece bu türden kurabilirler. Ee, Lig Fatihi diye bir kart türü gelmiş. Evet, Buffon var, yüz ikili Zidane var. Yalnız bu ücretler ne? sekiz milyar, dört milyar. Evet, bu kartların en düşüğü sanırım, bakıyoruz şöyle bir en düşüğü iki yüz milyon gördüm. yüz doksan milyon. Evet. Bu kartların en düşüğü yüz doksan milyon arkadaşlar ve en düşük reytingde doksan yedi. Çok yüksek reytingli, e, bir kart türü Lig Fatihi. Evet, Lig Stats diye bir tane gelmiş. Buffon var, yüz birli Fabregas, Falcao diye gidiyor dostlar. Evet, Hamsik var mıydı bilmiyorum. Yeni kart türü sanırım. Trabzonlu arkadaşlar da istiyordu. Onlar için de iyi olmuş. E, takım rengi de eklenmiş aynı zamanda. Şöyle mesela Mesut Özil'e de Fenerbahçe, Arsenal, Real Madrid, e, renkleri getirilmiş. Bu Lig Stats'ta da iki yüz on milyona falan oyuncular var dostlar. Valbuena var mesela doksan altı milyon. Valbuena yoktu sanırım. Evet, yani fena değil. Bu kart türünü yine alınabilir. Yine o Lig Fatih'ine göre biraz daha iyi gibi. Bunlar için bir etkinlik getirmeleri lazım bence. Evet, Next e, Jenerasyon diye bir şey getirmişler. Bunlar da genç oyuncular. Muhtemelen tahminimce aynen. Pulisic en şeyi doksan beşli var. Haaland'ın yeni bir kartı gelmiş bu arada. Haaland'ın normal kartını hiç beğenmiyordum. Belki bu daha iyi olabilir. Yani bir sürü yeni kart türü gelmiş. Greenwood gelmiş mesela. Alınabilir doksan beşli. Bu kart türünde de genç oyuncular var dostlar. Ee, Cengiz Ünder mi gördüm? Aynen. Cengiz Ünder gelmiş arkadaşlar mesela. Ee, fizikseli daha kötü, yani bilmiyorum, elli dokuzdan düşük fiziksel var mı ya? Biraz daha düşük yapsaydınız. <laughs> Çok fizikseli çok düşük ama doksan beş hızı var, bilmiyorum nasıldır. Yani gerçekten çok fazla kart türü gelmiş. Bunlar da genç oyuncular gördüğünüz gibi. Başka Türk var mı? Ee, ona bakacağım. Bakıyorum şöyle. Türk görmüyorum. Aynen, sanırım sadece Cengiz Ünder var Türk olarak. Bir Çağlar falan da olabilirdi aslında. Bakalım Çağlar, Çağlar'ın çapları yazdık. Çağlar'ın kartı var mı? Yok. Şöyle yazarsak çıkar mı? Ha, var. Hmm. Arıyorum. Dur, Next Generation'ı bir kapatalım.
O evet bak Çağlar Söyüncü var mesela. Ee, şu y- yirmi bir neydi? Premium Live. Aynen. Premium Live kart türü gelmiş Çağlar'ın mesela. Büyük ihtimal bekler artık bu Premium Live'dan oluşturulur. Mesela bu e, Semedo'nun, bir de bunların maaşlarına bakmadım ben. Maaşı nasıl acaba? on beş maaşı zaten bunun vardı. Şunun on iki. Yani benimkinin yedi, onun on iki. Sanmıyorum geçeceğimi ya on ikiye. Zor yani. Ama seksenlisini alırsam da mesela üç level'ı bassam bile çok yüksek reytinge ulaşır. Ama ben bunu da alırsam on iki maaşlı. Şöyle bir takımıma bakacak olursak. Bunu da alacak olursak. Bu arada umarım müzik açık değildir. Aynen, telif yemeyelim. Video giderdi yoksa. Yani on iki alsam beş maaşlı artık yüz doksan beş maaşı tamamlamış olacağım. Ben aslında şöyle bir forvete falan farklı birini düşünüyorum. Bu arada maaşın artmasıyla beraber Alba ve Handanovic'i de getirdim. Yani, e, arena modunu inceleyelim bir. Özel maçta yeni bir şey var mı? Ona bakayım hemen bir. Oo evet, kafalar ve voleyler diye bir mod var. Kafa ve voleyler sadece kafayla voley golleri sayılıyor. Yani <laughs> aylık gibi bir şey herhalde. Free kick ve penaltı da sayılıyormuş. Yani yerden olan goller, yere değen topların hiç, hiçbiri sayılmıyor dostlar. Uzaktan şut zaten vardı. Ama sonradan kapatmışlardı. Bu ceza sahası iç, e, içinden atılanlar bir puan, dışından atılanlar iki puan. Bu da eğlenceli bir mod. Böyle şeylerle de turnuva kurabilirim yani ileride eğlenmemiz için. Hı, bakalım. Evet, bunlar özel maçta gelenler. Kadro Savaşı Volta Live zaten vardı. Arena'yı bir inceleyelim. Arena nedir? Yani şunu hala Türkçe yapamamışlar. Mükemmel bir eksik. Evet, galibiyet ödülü demiş yirmi bir bin üç yüz. bir ve bir, iki ve iki ve üç ve üç girebiliyoruz. Şuradan takım kadrosu seçebiliyoruz. Turnuvaya girmeden önce bir takım kurmak mümkün değil. Şöyle girdiğinde bir turnuva kadrosu mevcut kadrona göre kurulacaktır. Sanırım turnuva şampiyonu demiş mesela yirmi bir bin üç yüz. Görevlere bakalım. Yani hani şöyle işe yarar bir şey var mı? Oo, F C veriyor bunlar. Dostlar evet, girdiğinizde F C alabileceğiniz bir, e, turnuva şeyleri olacak. Bunun için ben ayrıntılı bir video çekeyim en iyisi. Bunu sonraya bırakalım. E, F C alabileceğimiz maçlar olacak belli ki. Öğelere geldiğimizde de, e, oyun listesi güncelleme ödülü diye herkese yüz F C veriyor oyun. Bu arada arkadaşlar onu alırsınız. Evet, bu öğe kullanılamaz diyor. Ha, sanırım hala hatalar var. Şuradan mesela şunları alabiliyor muyuz? Tamam, bunu aldık ama oyun içi para. Ala basıyoruz. Öğe kullanılamaz diyor. Mağazaya girelim bakalım vermiş mi?
Yani vermemiş şu anda. E, kutulara bakalım. Evet. Mükemmel ya. B P kutusunu tekrar getirmişler. Hadi canım. Dostlar B P kutusuna bakar mısınız yalnız? elli ile beş yüz milyon arası olan şeyler var. yirmi ile iki yüz milyon, otuz ile üç yüz milyon. Mükemmel bir B P kutusu şeyi getirmişler. Yani inanılmaz O P, bunu kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. Şu elli ile beş yüz falan arası çıkanlar mükemmel duruyor. sekiz yüzde de tutmuşlar bunu. Benim altı yüz on üç var. Bunu hemen tamamlayayım ben. Oyuncu kutusu getirmişler. Ee, seksen dokuz artı doksan artı bu. E yirmi birleri biliyoruz. L S, N G, C F A'da yeni kart türleri bu arada. Mesela N G doksan beş, N G hangi kart türünün yükseltmesi bakalım. Kısaltması, yükseltmesi dedim pardon. Yani Next Generation'mış mesela bu. Next Generation verebiliyor o kutuda. Yani şu genç oyunculardan verebiliyor. Başka ne verebiliyor? C F A sınıfı oyuncu diyor. Mesela o çıkmaz büyük ihtimalle. En üstte koymuşlar. L S doksan beş var mesela. L, L S'ye bakalım hangisiydi? Nerede? Aynen. L S'ye bakıyoruz. Oo, bundan çıkarsa mesela dostlar, L S'den çıkarsa en düşük otuz altı milyon da yani beş yüz milyonluk falan oyuncular var herhalde. Aynen yüzlü falan oyuncular var, milyarlık oyuncular var. Bu da çok iyi. Ama ben B P kutusuna gideceğim. Ben kendim alırım gerekirse bu oyuncuları. E, iki tane de oradan şey gelmiş. Yine de şöyle bir bakalım başka paketler var mı? Bu ikisi gelmiş buraya. Açmak isteyen arkadaşlar için F C şeklinde de getirmişler. sekiz yüz F C mesela bu. Aynı zamanda mesela turnuvadan turnuva birincisi de bunu kazanırsa bunlardan birini kendisi üç yüz F C ekleyerek alabilir. Oyuncular paketimiz sanırım aynı. Değişen bir şey yok. Evet, buraya <laughs> Chelsea paketi getirmişler ama dokuz bin dokuz yüz F C çok büyük ücret. Yeni klasmanlar paketi ge- Aa, bu da mı şey? Evet dostlar, bakın burada sarf edilebilir var ama hepsini kullanabiliyor muyuz? Aynen. Hepsini kullanabiliyoruz dostlar. Bakın bu çok iyi bir şeye benziyor. C F A, N G ve L S E yirmi bir. Eğer E yirmi bir çıkartmazsanız gidip şansınıza, bu da çok iyi gibi duruyor. Ee, seksen yedi artı diyor. on milyonda B P veriyor. Bunu maalesef F C harici açamıyoruz. Şu live kartını açabiliyoruz iki yüz ona. Premium live kartı yalnız. seksen üç artıdan dört tane açabiliyoruz. O da fena değil gibi duruyor. Ama ben sanırım açarsam B P kutusu ve şunu açarım diye düşünüyorum. Buradan iyi bir oyuncu çıkma olasılığı var çünkü seksen sekiz ve seksen yedi artı iyi kart türleri var. Gidip bize T C S vermezse tabi araya T C S koymuşlar bir de. O da iyi gibi duruyor ama önceliğim bence B P kutusu dostlar. Evet, paketlerimizi de inceledik. Bakalım başka ne var yeni.
Mesela bir ve bire girdiğimizde ne varmış? Weekly League diyor bu başlangıcı. Her zamanki gibi. bir ve bir maçı dediğimde bir farklılık görmüyorum. Ödüllerde bir farklılık var mı? Ödüllerde de bir farklılık yok. Burada da bu arada sıralamaya girdik. Bununla ilgili de geçen sezon sonunda yaptığım gibi tecrübelerimle ilgili güzel bir sohbet videosu yapacağım. Hem burada hem iki ve ikide sıralamaya girdik dostlar bu arada. Evet, ilk gözüken... Aa, stadyum bakacaktım. Stadyum bakalım be. Ee, yeni stadyumlar var mı? Evet, sanırım yeni stadyumumuz yok dostlar. Eski stadyumları görüyorum burada. Varsa da yani öyle Türk stadyumu falan yok. Ee, yeni oyunculardan çok merak ettiklerinizden birkaç tane bakalım mesela. Alex soruyordunuz ki ben gelmeyeceğini düşünüyorum lisanstan dolayı. Evet, Alex yok. Maalesef. Başka Beckham soruyordunuz çok. Beckham da yok. Biz en iyisi şu yeni kart türünü işaretleyip öyle bakalım. Zidane zaten gelmişti. Ee, bunlar olan oyuncular hep şu an buradakiler. Ya şu Carlos'un kartına bak ya. Şuradan bir şey çıkartır mıyız? Kluivert var mesela. Burada inanılmaz da yüksek değilmiş ya. Yani benimkinden yüksek tabi ama benim Kluivert'ten bayağı yüksek de yani bir milyar dokuz yüzlük bir oyuncu gibi durmuyor. Bence bunların fiyatı bir süre sonra düşecektir ya. Çünkü bu fiyata alım çok az olur diye düşünüyorum. Bunlar hep olan oyuncular, yani yenilerden e, kimi söylemiştim size? Şurada bir tane Eto'o'nun şu kartı ilgimi çekmişti mesela. Yenilerden Eto'o var. Ya bunu böyle arkadaşlar bakın, siz de bu videoyu izleyenler yapmayın bunu. Yani yüz elli dört milyondan altı tane teklif koyarsanız bu adama bugün, yarın bu adamı bir milyardan almak zorunda kalırsınız. Tekliflerinizi bekleyin biraz, bir oyuncular gelsin, ondan sonra almaya başlayın. Hani bunu bu şekilde yaparsanız çok zor şey yaparız. Adamın bir tane vasfı var mesela. Sadece Eto'o için demiyorum. Bütün yeni gelen oyuncular için. Ee, bu teklifleri biraz bekletin. Hani böyle bir anda verirseniz bu teklifleri, bu sefer oyuncu fiyatları bir anda çok yüksek yükselir ve hiçbirimiz alamayız. Evet, yeni güncellemede gördüğüm şeyler bunlar. Ben beğendim. Şu Barcelona forması hariç her şey hoşuma gitti neredeyse. Siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın dostlar. Dediğim gibi aynı şey zamanda şu şekilde e, arena ile ilgili ayrı bir video çekeceğim. Oynanışla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Çok büyük bir güncelleme. Zamanla hepimiz daha iyi öğreneceğiz. E, siz de tavsiye ettiğiniz ve fark ettiğiniz yenilikler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.